Merhabalar, ben Jucifer.
We have some form of control still, making our constant binary choices and forcing our equally shallow opinions more loudly or quietly.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta kolay elmas bulmak için maden makinesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen yapılışına geçelim.
We can decide what color to wear or what burger to eat.
Öncelikle bir tane nota bloğu yerleştiriyoruz ve nota bloğuna bakacak şekilde gözlemci, gözlemcinin arkasına tam blok, buradaki tam bloğun üzerine ise bir tane yapışkanlı piston yerleştiriyoruz.
Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Ve nota bloğun üzerine iki tane bal bloğu yerleştireceğiz şu şekilde. Bal blokların üzerine ise ileri bakacak şekilde bir tane gözlemci ve arkasına da normal piston yerleştiriyoruz.
Autonomy is an illusion.
Ve bu piston üzerine de bir tane bal bloğu koyacağız. Bu bal bloğunun arkasında ise bir tane bal bloğuna bakacak şekilde gözlemci ve arkasına tekrardan piston. Şimdi ise arada bir boşluk bırakıp tekrardan bal bloğu koyacağız şuraya şu şekilde iki tane.
Autonomy is an illusion.
Ve bu bal bloklarının altına birer tane basamak yerleştireceğiz. Ve ikinci basamağa bir tam blok koyacağız. Şimdi ise buradaki en alttaki yarım bloğun önüne bir tane duvar yerleştireceğiz. Ve duvarın önüne duvara bakacak şekilde bir tane gözlemci koyuyoruz. Ve bunun üzerine mercan yelpazesi yerleştireceğiz. Buraya T N T koymadan önce bunun kurumasını beklememiz lazım. Gördüğünüz gibi kurudu. Şuraya da bir tane blok yerleştireceğiz, yarım blok. Şu şekilde. Ve buraya artık T N T yerleştirebiliriz. Şunları alalım. Şunlar da lazım olacak. Şuraya bir tane T N T yerleştirelim. Buradaki kısımda da bir boşluk bırakıp buraya bir tane normal piston. Normal pistona birbirlerine bakacak şekilde yapışkanlı piston. Bir tane normal piston, bir tane yapışkanlı piston. Yapışkanlı pistonun arkasına ileri bakacak şekilde bir tane gözlemci ve önüne bir tane ışık taşı yerleştireceğiz. Buradaki piston ileri gidecek. Bunu tekrardan yerleştirmeniz lazım. Ve önüne üç tane antik kalıntı yerleştireceğiz.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Burada önemli bir kısım var.
Does it matter, man?
Buraya bir tane slime bloğu yerleştirmemiz lazım.
Autonomy is an illusion.
Yerleştirmezsek T N T olduğu yerde patlıyor. Son, son bir kısım kaldı. O da buraya bir tane vagon yerleştireceğiz. Buraya direkt vagonu yerleştirirsek T N T hemen patlıyor. O şey, o yüzden şu şekilde yerleştireceğiz. Buradan yukarı çıkaracağız ve buraya bir tane piston yerleştireceğiz.
Autonomy is an illusion.
Piston yardımıyla yapacağız yani. Buraya bir tane algılayıcı ray ve üzerine vagon yerleştiriyoruz. Ve bunu piston yardımıyla oraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi sistemimiz bitti. Sistemin çalışma şekli ise şu şekilde.
Autonomy is an illusion.
Buradaki nota bloğuna bir kere tıkladığınız zaman T N T ileriye fırlatacak ve orada patlatacak.
Buradaki T N T sınırsız oluyor zaten, biliyorsunuzdur. Bir daha basalım. Ve gördüğünüz gibi gene attı ve ta-, patladı. Bu sistemi iki üçlü şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz dört beş. Fazlalaştırabiliyorsunuz. Hepsini bir kısımda da birleştirebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.